Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator 2013'ün oynanış videosuyla karşınızdayız. Oyuna kaldığımız <laughs> yerden devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem ve Bılbıl TV'den Sarp var. Abi siz aşk mı yaşıyorsunuz orada?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsunuz abi siz orada ya?
Abi
Gözünüzü seveyim. Ulan
sen de gel abi, aşk üçgeni olsun burada.
abi yok ben almayayım sağ ol. Ben Brokeback Mountain mı lan burası?
Abi sen bir dakika, niye bizi dışlıyorsun ki hemen?
<laughs>
Biz insan değil miyiz?
Abi biz insan değil miyiz? Şimdi Cem'cim onun yüksek kısmını buraya getireceksin.
Abi <laughs> biz bu patatesi
Oğlum nereye kaçıyorsun lan?
<laughs>
<laughs> Satmaya mı gidiyorsun oğlum benden habersiz
<laughs>
abi dur sen getir abi.
bak. Abi dur ben alayım onu dur. Şey yükselttim de.
Al ya. Parası <laughs>
<laughs> Ulan dur hemen at sınağı gibi yapışıyor şey. <laughs> Bak şimdi abi. O diyelim. Abi yüksek kısmına abi bak boru gibi kalkıyor yemin ediyorum.
O ne abi?
Dur bak. Oo lan işte bu bak.
Ha, bunu arkadaş yazmış bana.
Ya abi 40 yıllık farmcıyız.
Abi şu patateslerin düşüşüne bak abi, dur yere döküyorsun gözünü.
Abi patatesler iki boyutlu ya.
<laughs>
Aynen ya, kağıt gibi anasını satayım baksana.
Senin baktığın yere dönüyor bir de. Kandırmaya çalışıyorlar bizi.
Aynen. Beyler o traktörü kapın abi be. Ondan sonra siz boşaltın onu bir yere.
Kaptım abi ben.
Buraya boşaltabiliyorsun galiba. Sarp.
Abi o tabi buraya boşaltacağım. Yardırıyorum.
Aynen yardır abi. Hop taklaya geleceğim dur. Dur ulan dur. <laughs> Cem sen araçsız kaldın be kardeş.
Abi ben sizi izliyorum.
Aa abi patatesi kabul etmiyor bura.
Niye?
Çünkü patates.
Sen nereye dökmeye çalışıyorsun ki ama?
Yok yok ora kabul etmez zaten de.
Bu içeri koyacaksın ya.
Nereye abi?
Şuraya değil mi abi?
Abi içine işte aynen.
Buraya değil mi?
Oraya mı gidiyorum?
<laughs>
Ya şu patateslere bak <laughs> abi çok kötü ya.
<laughs> Değil mi? İki boyutlu ya.
Aynen.
Abi bir dakika bir dakika. Biz şimdi bu kadar patates getiriyoruz da zaten bir ton yerde var.
Oğlum ama sen abicim geri geri boşaltacaksın. O öyle görüntü ya. Oraya poksine gibi <laughs> koymuşlar onları.
<laughs>
Abi şimdi bak.
Aynen bir dakika.
Bak bak o nasıl bir
Şu an...
Nasıl?
dönüş? <laughs>
<laughs> Abi
O nasıl bir dönüş ya? Allah aşkına ya.
Abi. Ya abi ben
Ulan
çarpma abi çarpma şey.
abi o nasıl bir dönüş ya? Ben buna 20 bin gayme verdim ulan. Geri geri gel. Evet. Hadi lan tırı park ediyorsun bunu da park et. Göreceğim seni. <laughs> Taklacı.
önümdeki şeyi çekseydin abi çok güzel olurdu.
Dur dur dur. Evet Cem emmi sen onu çek.
<laughs> Cemem mi?
<laughs> Abi gel bakayım geri.
Abi sen değnekçilik yap bana hadi.
Aa değnekçilik diyor. <laughs> Gel abi. Ulan sen okeyde yancılık yapıyorsun geliyorsun burada bana değnek. Oğlum ne oldu taklaya geldin değil mi? Bak abi bak.
Abi.
İn ben onun bak yöntemini buldum Sarp. Sarp in oğlum.
Abi bir dakika gözünü seveyim ya.
Ya ne yapıyorsun oğlum sen oraya?
Boşalt şunu ya.
<laughs> Abi şuraya
<laughs> Abi
Ulan atıyorsun buraya, gözünü seveyim ya.
akıl almaz mantık hatası ya.
<laughs> Aynen.
Aynen abi.
Oldu ama kabul etti mi yani?
Akıl almaz. Tabii ediyor. O işte Q'ya basılı çıktığında kabul ediyormuş zaten.
Ulan Sarp kocaman tırları park ediyorsun anasını satayım bir tane römork.
İyi var, sıkıntı yok.
Ama harbiden park edilmiyor ha.
Abi dönülmüyor. Ne saçma bir mekanik var oyunda ya.
Aynen ya.
15'te bu düzelmemişse yapımcıya söveceğim yani.
Ha, yok düzeltmişlerdir herhalde ya. Beyler şimdi iş bölümü yapıyoruz.
Yani.
Hadi bakayım taklacılar.
O Cem burada sıfır çiziyor. <laughs>
<laughs> Abi o nasıl bir dönüştü?
Cem taklaya geldi. Taklaya geldi.
O nasıl bir dönüştü ya?
Abi o nasıl bir şeydi? Abi.
Cem gel abi gel. Gel gelsene abi bak adam daire çiziyor ya.
Dur abi. Dur. <laughs> Anlamsızca.
Yok böyle bir şey.
Cem bir dakika sen de gel benim yanıma abi.
Anlamsızca daire çiziyor. Bu arada arkadaşlar şunu ben ön tarafa takacağım bakayım. Videoda bir ton şey söylediniz. Hemen şöyle bir bakayım abi. Şöyle bir gel.
Cem. Sen niye çamaşırları kurutmadın abi?
Abi bir bak şu siyahlar senin mi?
<laughs> Şu siyahlar senin.
<laughs>
Abi o siyahlar Selim abinin galiba.
<laughs>
Hangisi lan bakayım?
Abi <laughs> Selim mi bunlar?
Terbiyesizler benim elbiselerimle
Bizle niye paylaşmıyorsun bunu?
Abi dur dur şu arkadaki pembe şey abi.
dalga geçiyorsunuz. <laughs>
Şu an baktığım yerdeki.
Abi.
Ya bir dakika ben Selim abinin dedim de bu siyah ne lan?
<laughs> Şu pembe kimin abi?
Abi o siyah benim.
Boxer mı bu, ne bu?
<laughs> Ulan gelin şuraya ya.
Abi şu pembe süper ya.
Ulan adamlara bak, yemin ediyorum.
Aynen. Kim donunu astı buraya?
Abi.
3 erkeğiz burada ya.
Ulan.
Abi tanga asmışlar ya.
<laughs>
<laughs>
Oğlum burası Amerikanya, Amerikanya bak.
Aynen abi, millet rahat.
Diyorum sana. Rahat. Geniş geniş takılıyorlar.
Aynen. Ben tırımı alır kaçarım, yoluma bakarım, eyvallah.
Oo görüyor musun?
Oo.
Sarp, Cem görüyor musunuz abi?
Ne bu abi?
Ne o abi?
Abi bu öndeki şey işte, iki tane traktöre ihtiyacımız yok.
Ne kadar verdin sen abi buna?
Abi bir ton para verdim, hiç sorma. <laughs>
Ya abi gözünü seveyim bak ben pinti bir adamım.
Abi sen ne pintisi oğlum, sen kayfeden çıktığın yok ki senin.
Gayfede kaç para abi ya? Alt tarafı bir çay 50 kuruş. O sen ne yapıyorsun abi?
Abi şimdi bir dakika abi, ne yapacağız biz?
Abi,
Cem.
abi bak olaya bak benim olaya.
Sen grevde misin abi? Bizim ya bizi ezersin ya da çekilirsin. Yapmayın.
Abi patatesleri topluyorum. Çekilin oğlum. Lan oğlum çekilsenize lan.
Sen patatesleri ne yapıyorsun abi şu an?
Taklacılar.
Yeryüzüne mi çıkarıyorsun?
Abi hem yeryüzüne çıkarıyor, arkadan da topluyor işte.
Direkt gerek kalmadı o zaman.
Topla abi.
Eskiden iki ayrı şeyle yapmıyor muyduk onu?
Aynen gerek kalmadı arkadaşlar.
Oo şu patateslere bak nasıl düşüyor.
Biz ne yapacağız abi?
Ula.
Sen işi yapıyorsun.
Cem gel biz Gayfe'ye gidelim.
Abi ben...
Hem kızıyor Gayfe'ye gidiyorsunuz diye.
<laughs>
Hem de iş vermiyor bize. Gel kaçalım ya.
Biz soytarı mıyız abi?
Abi siz bak ne yapacaksınız biliyor musunuz?
O lag oldu. Evet.
Beyler siz ne yapın?
Ne yap?
Ya bundan bir tane daha alayım ben.
Alsam mı acaba?
Ya.
Abi bizi diğer tarlayı satın alsana sen.
Abi diğer tarlayı nasıl satın alayım oğlum? Üstüne öpücük mü vereceğim adama? 8.000 dolar var.
<laughs> Abi çok iyi.
<laughs> Allah.
Yalnız şu patateslerin düşüşü çok güzel olmuş ha.
Aynen aynen güzel ya.
Bir dakika.
Çok güzel gözüküyor.
İçinden geçiyor muydu eskiden?
Neyse abi siz benimle takılın ya.
<laughs> Tamam abi.
Madem öyle.
Cem bir şey diyeceğim abi.
Madem öyle.
Bu deli bir makine ya. Artık paso patates mi ekelim biz?
Yok be abi patates çok şey ya.
Ney?
Küçücük bir yerden alıyor, görüyor musun harvest olayını?
Aa evet.
Ulan bu tarlayı biz ömür boyu bitiremeyiz be.
Aynen abi. GG olduk vallahi. Yani bitmişiz biz.
Aynen GG olduk ya.
<laughs> GG olduk vallahi. Good game. Abi sıkıntı. Cem ne yapıyor?
<laughs> Ne bileyim abi.
<laughs>
Boş boş durmayayım dedim.
Cem vallahi bir dakika o iyi o zaman ben de geliyorum dur. Madem Cem sortu oluyor ben de geliyorum.
Selim abi koptu ya.
Koptu mu?
Aynen.
Yok abi ben buradayım.
Ha, abi
<laughs> Abi.
<laughs>
var ya nasıl bir epic fail olduk. Abi Cem böyle ses tonu böyle. Yalnız Selim abi koptu ya.
Abi kopuşa geçiyorum.
Abi.
Yalnız koptu diyor ama hani ben burada patatesler...
Lan Cem! Abi taklaya gel. Ya Cem ne yapıyorsun abi? Ters döndün ya.
<laughs> Ulan çok pis taklaya geldin ama ya.
Abi modern sanat bu olsa gerek.
<laughs>
Oğlum ne adamsınız ya. Tarla var ya.
Abi.
Tarla çorbaya döndü aynı.
Cem bu ne abi? Gel bir önünde fotoğrafını çeksin abi.
<laughs> Çektim abi.
Çek abi. Zaten bayağı görüşemiyoruz zaten artık benim şeylerimden dolayı. Çek abi, hatıra kalsın.
Abi bu burada sanatçı ne anlatmaya çalışmış <laughs> acaba?
Ne biliyor musun abi?
<laughs>
Altta kalan taklaya gelip anlatıyor bence. O 15 FPS düştü. Niye böyle oldu? Ha, tamam.
Lag'dan ya.
Benim upload'ımdan dolayı.
Aynen.
Aynen.
Abi senin upload'ın var ya, süper.
Aynen abi bak şimdi.
Tabii canım, tabii tabii. TTNet Reis sağ olsun.
Tabii 600 kilobaytla <laughs> upload keyfi.
<laughs> Adam keyfi.
Şimdi bunu nasıl resetleyeceğiz bu aracı?
Ben resetleyeyim abi siz. Ulan her işi ben yapıyorum bu tarlada ya.
Cem bir şey değil mi? Bak ben bir bölümde şu bir şehir içi var. Oraya gitmiştim. Abi bir güzel abi. Bir uğrayalım mı biz oraya?
Abi gidelim de Selim abi yalnız bırakmayalım bunu. Selim abi gelsene sen de bizle.
Abi işimiz var gözünüzü seveyim.
Selim abi.
Nereye gidiyorsunuz ya?
<laughs>
Abi boş ver bir gezmeye çıkalım. Zaten bu 13 bitti artık ya.
Aynen abi bir gezelim turlayalım gözünü seveyim.
Abi gözünüzü seveyim yani işi astınız ulan iyice.
Hayır abi bak hiç öyle bize gözünüzü seveyim deme bak.
İşi astınız oğlum. Çekilin oğlum ben çalışacağım. Durun lan çalışacağım lan ben.
Vay ya bir dakika gel Cem, bu adam çalışkan adam, biz kaçalım.
Çalışacağım taklacılar. Ben çalışacağım abi. Bak görüyor musun?
Abi yok şu an bize bir şey söyle de yani burayı temizleyeyim mi mesela, ne yapalım?
Aynen aynen temizle abi sen burayı.
Hadi abi.
Harbiden evet. Sen orayı göm abi.
Kaç tane var temizleme aracından?
Lan oğlum temizleyeceksin de bu aralarda almamışız hiçbir yeri. Neyse ya. Tamam ya şurayı temizle ya.
Abi ya.
Gıcık oldum ben patates işine.
Abi yok.
Patatesten bize ekmek yok abi.
Bizlik bir iş değilmiş ya.
Biz gene buğday falan ekelim ya en güzeli.
Aynen abi. Dur şimdi temizleme şeyi nerede ya?
Yok yani bununla da böyle bir ömür sürer ya. Temizleme arkada.
Arka neresi abi?
Ya şeyde o donların olduğu yerde.
<laughs> Abi,
<laughs> Ulan Cem pembe don senin de işte millete yok senin mi falan diyorsun.
abi ne alakası var? Ne pembe donu ne yapayım ben?
Aynen bırak. Hani böyle bir yerde osururlar ya kim osurdu lan falan der biri.
Aynen.
<laughs> Halbuki kendi osurmuştur falan.
Kendi o.
O hesap.
Abi ben
Ulan Cem taklacı Cem.
abi çok ayıp ettin şimdi ya.
<laughs> Abi sen de niye asıyorsun? Arka tarafa assana gözünü seveyim abi.
<laughs> Abi bende var mı? Tanga giyecek bir tipim mi var abi? <laughs>
<laughs> Abi aman diyeyim.
Sarp ne yapıyorsun?
<laughs> Sarpa bak.
Abi.
Ulan
<laughs> Aa çamaşırlar gitti ya.
Abi ya. Çamaşırlar gitti değil. Şu sıkıştım ben şu an burada.
Abi sen şu pembe dona bak, gel gel.
<laughs> Ya bırak abi.
Gel gel.
abi biriniz hani buraları temizliyordu. Sen de çapa yap bari.
Dur temizleyeceğim abi. Temizleyeceğim ben. Dur sen.
<laughs> Tabii canım. <laughs>
Abi nerede şimdi? Donların olduğu yerde.
Aa ben sıkıştım ya. Abi bunu bir resetlemek lazım.
Dön abi dön.
Şu mu abi? Hangisi temizlemek?
Ulan oğlum ikide bir resetleyip resetleyip duruyorum zaten.
Abi.
Sıkıştın mı sen?
Evet abi.
Abi bak şimdi burada iki tane şey var.
Ulan tam.
Şu mu bu temizleyecek olan?
Ben patatesleri kontrol edeyim. Çürük var mı?
<laughs>
<laughs> Kendime iş buldum hadi. <laughs>
Cemcim sen çıkardın mı onu? Ha tamam.
Abi yok tamam. Beni burada ipleyen yok ya. Ben gidiyorum abi işi bırak.
Abi nereye gidiyorsun? Var mı lan öyle bir şey? Taklacı. <laughs> Maaşına zam işine son.
Ya Cem gerçekten bir turlayalım ya.
Cem en baştan bak ortadan bodozlama dalma.
Abi ben uzay aracı çalıştırıyorum şu an.
Ay FPS bir.
Abi ortadan bodozlama dalma yalnız ha.
Yok yok o ortadan da almayacağım abi. Düzenli de alacağım.
Tamam abi.
Evet abi çok güzel.
Şimdi abi ilerleyebilirsek ilerleyeceğiz de.
Çok güzel abi. Ben sana şey alıyorum hadi.
Abi en baştan dalsana.
Şu anda lag var ne var ya?
Aynen aynen lag oluştu ya.
Deli gibi lag var.
<laughs> İlerlemiyorum abi.
Server kimden abi?
Benden.
<laughs>
<laughs> Bendensin.
Abi bir dakika.
Abi Cem hani bu bodozlamada almayacaktın abi?
Abi lagdan.
Abi yerim lan senin lagını.
Valla sağa gidemiyorum abi. Sağa gidemiyorum şu an. Sağa gidemiyorum.
Ciddi misin?
Valla sağa gitmiyor.
Deli gibi lag var şu an.
İyi de bu kim lan? Ha ben <laughs>
Abi.
Ulan, ulan oğlum bak kendimi... Ulan H tuşuna bastın tabii sağa gidemezsin. Adama vermişsin çalışsın diye.
HG, HG mi basmış?
Aynen. <laughs>
<laughs> Abi nasıl
Aa. <laughs>
Ulan, ulan da ne tırstım biliyor musun?
korktum ya.
Ulan bu kim diyorum.
Aynen oyuna virüs girdi.
Hayır. Cin cin çıkacak, cin çıkacak, cin cin çıkacak.
Abi size Minecraft'ta olmuştu ya bu.
Cin. Abi lan aynen bizde Minecraft oldu bu ya. Abi bak baştan al baştan. Lan neyse patatesleri de alacağız.
Abi gidemiyorum gidemiyorum şu an vallahi gitmiyor bu.
Ben oğlum bu H tuşuna bas bakayım bir daha.
Yok dismiss worker. Tamam.
E tamam gitmen lazım şimdi işte.
Tamam şu an gidiyorum abi.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
<laughs>
Dismiss işte. Dismiss'in oğlum sen ya.
Abi.
<laughs> Dismiss abi.
<laughs>
Abi bir dakika, benim bir tırın önüne kırdığım video hangi videoydu?
Hangi tırını?
Ya bir tırın önüne kırmıştım, yan yatmıştı ya.
Bundan iki öncekiydi galiba ya.
Değil mi? Böyle ETS anılarımız canlanmıştı.
Aynen.
O tır niye geçmiyor abi?
Aynen.
Ben özledim onu.
Bir daha geçer mi oğlum? Adam burada kaza yapmış deli gibi.
<laughs>
<laughs> Haydarlarla bekliyorlar onu merkezde.
Aynen. O Cem hayırlı işler.
Eyvallah.
Eyvallah, beni ezme de. Adam
Abi biz
Zaten içinden
hiç durmuyor ya.
patates işinde patates olduk ya.
geçip gidiyor ya. Abi bir daha bu işe girmeyelim ya.
Aynen yok berbatmış ya.
Evet ya.
Ben ya böyle olduğunu bilseydim
Berbat bir iş ya. Onun yerine gayfede takılırız daha iyi, yemin ederim bak.
inan hiç girmezdim yani.
Evet Cem, ben seni takip ediyorum şu an.
Abi şöyle bir.
Ben ne yapayım abi?
Abi sen çapa yap ya.
Senden
Takıl kafana göre. <laughs>
senden şeyleri alayım ben. Patatesleri boşalt sen bana.
Aynen getir evet.
Sen bana patatesleri boşalt, ben patatesleri şeye koyayım. Patates yerine.
Aynen aynen getir abi.
Yoksa patates olacağız.
Abi sen neyi harvest ediyorsun? Ben onu da göremiyorum ki. Her yer aynı görünüyor bana.
Aynen ben de işte onu çözemiyorum. Şu yeşil otlardan alıyoruz galiba.
Ha, ha.
Sarp'cığım gel bakayım sen. Şu öteki taraftan yanaş.
Abi ben
Ya Cem. Abi.
Oğlum öteki taraftan yanaşsana, niye girdin oraya?
ne oldu abi?
O, <laughs> abi.
<laughs> Geri çekiyorum.
Abi.
Geri çekiyorum.
Abi bırak beni abi.
Geri çekiyorum.
Abi
Ha.
Abi bırak.
ne yapıyorsunuz ya?
Ah, tamam.
Ulan ne adamsın ya.
Çok güzel. Tamam.
Şuraya gel abi. Yüksek kısma gel.
Nereye abi? Tamam geliyorum abi.
Gel abi yapıştırayım sana ya. Ha.
O abi niye ne biçim konuşuyor yapıştı?
<laughs> Abi sana bir kitleyeyim gel.
Seviyorum.
<laughs> Abi yapıştır.
<laughs> Lan dur. Dur abi dur geliyorum. Bir dakika lan dur. Ama sen iyi yanaşamadın ki.
Abi ne bekliyorsun sen gözünü Heh, tamam.
Abi
Ha dur dur oldu. <laughs> Yalnız boşaltma tekniğine baksana abi.
Abi patatesler ne güzel düşüyor değil mi?
Aynen. Hemen doluyor ya.
Bu kadar mı abi?
abi ben şu an doğru yeri alıyorum değil mi?
Ya sen hiçbir <laughs> zaman doğru yere alamadın ki. Cemciğim. Ulan ne adamsınız ya. Ya neyse.
Abi yok yok, ben doğru yeri alıyorum ya.
Neyse abi biz patates işinde taklaya geldik ya. Ya güzel bir şekilde olaya girecektim ama.
Biz haşhaş dikelim abi bence. O işte para var diyorlar.
Cemcim sen sola gir, sağa gir sana göre. Sarp çekil abi çekil ulan. Ulan ne iş ya bak. Taklaya geldik.
Sen şu an bir şey alıyor musun abi?
Patates alıyorum abi.
E,
Patates mi?
Aynen.
bomboş görünüyor.
Nasıl bomboş görünüyor ya?
Ya abi bana boşalttın şeyi tüm patatesleri.
Abi.
Aynen. Ben patates topluyorum abi burada.
Hayır, yer bomboş görülüyor tarla.
Ha.
Ha evet. Yer bomboş görünüyor ya.
E Cem sen aldın.
Yok ya hayır. Böyle beyaz neyse abi. <laughs> Ben bir şey demiyorum.
Ulan bu bölüm çok trolledik be.
<laughs> Aynen.
Harbi hiçbir halt da yiyemedik. Öyle patates topluyoruz işte.
Ben temizledim abi, o sizin suçunuz.
Cidden ya kim trollüyor bu oyunları? Yani artık bir düzgün oyun oynasın.
Tabii canım kim trollüyor acaba? Merak ediyorum ya.
Abi kim trollüyor? Cem sen mi?
Yok ben trollemiyorum.
Kim işçi mi trollüyor? H'ye basıp verdiğimiz için.
<laughs> Ha, işçi suçlu oldu zaten şimdi yani.
Aynen aynen.
<laughs>
Bir o kaldıydı suçsuz. Suçlu. Tamam yani.
Abi patates alabilirim gene senden de daha toplamadığın için.
Topla abi topla toplayın da seni toplamasın.
Sen topla abi de. Cem sen niye böyle yarım yamalak gidiyorsun abi?
Yo ben düzgün gidiyorum.
İlla şöyle bir vurdurayım mı yani? Al abi.
<laughs> Abi düşün.
Hop.
Ya Allah.
Dur dur dur. Durun oğlum durun. Cem sen buraları alma abi.
Evet Cem.
O tarafları boşalt ya. Biz buğday ekeceğiz ya. Ben uyuz oldum bu işe abi.
Abi
Abi ben her yeri alayım mı yani şu an?
Yok burayı alma da ileriye al sen ya. O olmamışları gönder gitsin.
Selim abi sana bir hatırlatma yapacağım abi.
Buyur abi.
Hatırlıyor musun o ilk bölümde buğday ekmiştik. Hem toplaması hem ekmesi hem de çapalaması ne kadar rahattı değil mi?
Aynen ya abi şuna baksana. Bak şimdi Sarp.
Abi sen ileri,
Şu altına bak makinenin sadece orayı alıyor.
Abi bir de şöyle bir durum var.
ileri
Biz bu çok büyük tarla. Bizim tarlamız küçüktü ya.
Değil mi?
Ha, aynen.
Abi sen ileriye al derken nereye?
Bu tarla çok iyi.
Komple tarlayı mı alayım?
Aynen. Direkt öteki tarafı komple bitir abi. Öteki taraftan başla yani. Yeşilleri al.
Bir tane daha yok mu? Cem'le ikimiz yapsaydık onu. Ben de arkama takayım.
Ondan bir tane alayım mı?
Abi al bir tane de temizleyeyim ben de. Çok var çünkü.
Dur abi o zaman şöyle bir yapayım.
Abi ben girişiyorum öbür taraftan. Yazık oldu ya paraya.
Pardon. Neyse artık vallahi yazık oldu da. Yok abi bunu toplamayla biz bunu bitiremeyiz ya.
Evet biz buğday değil mi abi?
E tabii canım, buğday muğday işine gireriz. En kötü kanola ekeriz. Yani bir şeyler yaparız.
Yok abi kanalı da en rahatı buğday.
Kardeşim.
Hem görüntüsü de çok güzel.
Aynen. Evet sana
Bunların hiçbiri şey yapmıyor değil mi? Temizlemiyor aynen.
hiçbir şey alamayacağım abi sana.
Abi mi?
Vallahi çünkü param yok.
İyi.
Şöyle 122'si alayım da biraz para yapayım alırım.
Cem ellerinden öper ya.
Artık bir sonraki bölümde alırım yani.
Cem sana hayırlı işler ya.
Abi ben hallettim ya, ben yapıyorum.
Ha, ooo. <laughs> Çok güzel abi. Çok güzel. Gel seni ben Gayfi'ye kaçırayım o zaman. Atla abi.
Abi
Niye tek gitti ya?
atladım abi.
Atladım mı? Hadi abi. Ulan şuna bak, atladım diyor.
Aynen.
Herif tepede gidiyor ya.
Arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok abi. Bu patates topla topla bitmez ya. Ben bu kadar böyle olacağını bilseydim hiç olaya girmezdim yani.
Aynen abi.
Sıkıntı yok abi, ben temizliyorum düzgünce.
Evet Cem temizliyor.
Aynen.
Öyle bir çalışıyor ki sağ olsun. Herif yani kafasını kaldırmıyor ya.
Aynen abi.
Şuraya bak abi. Bir tane diskten alıyor ya.
Aynen abi. Şuna bak.
Yani eşek kadar makine yapmış. Altına da bamya gibi şey koymuş abi. Küçücük silindir. Bu ne ya?
<laughs> Aynen abi.
Cem. Cem sen abi yanımdan koşsan abi.
Kalıbından utan yani. Evet.
Seni oraya götüreyim ben.
Nereye abi?
Oğlum bak şu adamı hep hayalet zannediyorum.
<laughs>
Çekil lan. <laughs> Cem tabii sen hallediyorsun değil mi bu işleri Cem?
Ama bayağı uzak orası. Neyse yaparız.
Ben yapıyorum abi.
Tabii. Teşekkür ederim.
Para gidiyor.
Teşekkür.
Para. Money.
Aynen. Ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Arkadaşlar biz bu patates işinden vazgeçtik.
Aynen.
Onu söyleyeyim. Yok abi bununla uğraşılmaz lan. Bu tarla biter mi ya?
Aynen.
Biz buna en iyisi bir sonraki bölümde kanola veya ne bileyim buğday ekeriz. O şekilde devam ederiz. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar.
Aynen abi.
Umarım keyif almışsınızdır. Bayağı troll bir video oldu. Artık yapacak bir şey yok.
<laughs> Olsun abi.
Evet.
Aynen güzel eğlendik. Her zaman böyle şey yapacak değiliz abi. Öyle çalışacak değiliz.
Aynen. Zaten eğlencemize bakıyoruz değil mi abi?
Aynen, aynen arkadaşlar.
Evet.
Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.